Yedinci anahtarı almaya kalkışmak çılgınlık olur. Yüzlerce asker bekliyor kapısında.
Yedinci anahtarı alacağımı kim söyledi sana? Kara Şövalye ile hesabımı başka bir zamana saklıyorum. Yarın verilen mühlet bitiyor. Babam gün doğmadan o delikten çıkmalı. Yedinci kapıyı kıracağız.
Kim o? Günahlarını çıkarmaya geldim evlat, diz çök önümde. Tanrım, sen bu günahkar kulunu affet.
Sen adamlara haber ver. Atları hendeğin başına getirsinler.
Hiç içime sinmiyor seni burada yalnız bırakmak.
Baba.
Oğlum.
Babacığım.
Oğlum.
Hadi baba, yardım et bana. Bu parmaklığı açmamız lazım seninle. Hadi baba.
Hadi oğlum.
Tamam baba.
Oyun bitti Battal. Boynumdaki anahtarı çıkardığın zaman anlamıştım Battal olduğunu.
İndirin! Kaldırın! Çağır çabuk, ölmeni istemiyorum. Gözlerinin kör olması yeter bana.
Dinsiz köpekler! Alçaklar! Bunun hesabını soracağım sizden!
Baba! Baba! Hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum, kör! Bir şey yap baba! Bir çare bul! Öldür beni! Öldür!
Oğlum!
Böyle yaşayamam baba! Öldür beni baba!
Ölmeyeceksin. Ölmeyeceğiz. Öcümüzü almak için yaşamamız lazım. Tanrı'dan ümit kesilmez oğlum. Oğlum, oğlum.
Baba!
Şu anda etrafında tam 4 tane zehirli yılan var Battal. 4 tane okla bir yay veriyorum sana. Yaşamak istiyorsan hünerini göster. Bırakın yılanları!
Eğer sen benim oğlumsan kör gözlerinle bile öldürürsün bu yılanları. Hadi aslan oğlum. Ne yaparsan yap, ne beni ne oğlumu yıldıramazsın.
Getirin! Şimdi de karşında kanına susamış kutsal bir şövalye var. Bakalım ok atmakta olduğun kadar kılıç kullanmakta da usta mısın?
Baba! Baba neredesin? Baba! Oğlum! Baba sen misin? Baba! Yaraladım seni. Kılıç tutan ellerim kırılsın.
Atın ağı!
Yarın sabah tören meydanı halkın gözleri önünde öldürmeliyiz onları. Götürün! İkisini de burçlardan aşağı ayaklarından asın.
Hey, Kara Şövalye'nin kız kardeşi geliyor.
Battal'ı ve babasını yakalayıp Kızıl Kule'ye astılar. Yardımınıza ihtiyaçları var. Yarın sizi burçların altında bekliyorum.